Arkadaşlar ben meşhur oldum. Hamı bana bakıyordu.
Ve arkadaşlar bugün biz ne yapacağız?
Şimdi
Arabamızı süsleyeceğiz. Hemen başlayalım. bir, iki, üç, start.
ha şimdi şimdi bunu böyle yapıştıracağız.
Yok, bize gerekirler scotch ve ee, evet.
Koş. Kayçı. Ve bu o birisi nereye gitti?
Evet arkadaşlar, bir de bundan gerekiyor. Hadi başlayalım. Start.
Şimdi bunu böyle yapacağız.
Scotch'lar. bir, iki ve arkadaşlar bu da hazır.
Şimdi
Gördüğünüz gibi
şimdi bundan biraz keseceğiz. Keseceğiz.
kestik.
He. Şimdi bunu böyle yapıştırıyor. Böyle bunu koyuyor.
bir, iki, üç. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hazır. Ta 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 ta. Çok güzel, arabamız süper oldu artık.
Sağ olun arkadaşlar ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ve beğenmeyi unutmayın. Lütfen, sizden çok xahiş ediyorum. Hafiz'i sevenler için. Bye bye.